Of of. Bugün de fakiriz arkadaşlar. Hiç paramız yok. Şuraya yeni bir zengin taşıdı. Umarım iyi kalplidir. Şimdi ondan gidip biraz elmas isteyeceğim. Umarım verir. İnşallah elmas verir ya arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Baksanıza. Bir tahta kılıcımız var, bir de ekmeğimiz var. Şöyle baksanıza, etler bekleye bekleye çürümüş. Of of, niye böyle ya? Neyse arkadaşlar, baksanıza evimize. Kışları var ya nasıl soğuk. Şöyle gidelim bakalım. İnşallah bize bir şeyler verir. Tık tık tık.
Kim o?
Benim. Kapıyı açar mısınız?
Aa, pis fakir ya.
Abi lütfen ya, biraz elmas verir misin veya ekmeğin varsa?
Hayır ya.
Abi lütfen.
Hayır. Senin gibi pis fakirlere bize gerek yok.
Ta Abi ne vuruyorsun? Tamam abi.
Fakirsin. Çok pis kokuyorsun ya.
Tamam abi, özür dilerim.
Git kapımın başından ya.
Arkadaşlar hiçbir şey vermedi ya. Bize pis fakir bir şeyler dedi. Ama akşam olsun. Ben gidip eğer onun elmaslarını almazsam. Sen kimsin bana pis fakir diyorsun he? Oğlum var ya. Neyse arkadaşlar, akşam olsun. Onun evindeki elmasları, o uyuduğunda ben onun elmaslarını çalacağım. Bir akşam olsun da arkadaşlar. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu da. Şunun evine gidip gizlice elmaslarını alayım da görsün. Sen hayırdır ya? Bakayım uyuyor mu arkadaşlar? Şöyle. Uyuyor arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, uyuyor. Şöyle gizlice gidelim de görmesin arkadaşlar. Bakayım. Pis fakir. Sen hayırdır ya zengin? Bize pis fakir pis fakir deyip duruyorsun. Lan ben şimdi senin elmaslarını almaz mıyım? Şöyle gizlice girelim de arkadaşlar. Fark etmeden. Şöyle şu elmaslarını alayım da fark etmesin. Oha! Arkadaşlar bir ton elması var. Şöyle biraz alalım da. Fark etmeden hemen kaçalım sonra. Kapat kapat, kaç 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 kaç. Çaktırmayın arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim uyuyalım. Geç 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 uyu. Arkadaşlar sabah elmasları bir yere saklayacağım. Şu zengin inşallah bizi fark etmez ya. Heh, sabah oldu arkadaşlar. Çok günaydın herkese bu arada. Arkadaşlar benim bir yere saklamam lazım bu elmasları ya. Şu sandığımıza koysak aslında. Bir şey olmaz ya, sandığa koyarız. Sandığa bakıp hali yok ya. Veya üstümüze taşırız arkadaşlar.
Birazcık dışarıya çıkayım ya. Oh şu gün yüzü.
Arkadaşlar zenginin sesi geliyor.
Günaydın abi.
Günaydın pis fakir.
Abi biraz elmas versen ne olur ki ya.
Hayır. Çok kokuyorsun, git başımdan ya.
Tamam abi. Arkadaşlar.
Şu arılar da çok güzelmiş.
Arkadaşlar ya.
Neyse ben birazcık evime gideyim.
İnşallah fark etmez. Şu an eve gidiyor. Gidiyor. Neyse biz bir hiçbir şey olmamış gibi davranalım.
Bunlar ne?
Arkadaşlar <laughs> sanırım fark etti.
Oha.
<laughs> Dur.
Bu pis fakirin çaldığını biliyorum.
Biz uyuyalım arkadaşlar. Biz uyuyalım. Bizden şüpheleniyor. Şöyle. Şu ağlarda takılıp duruyorum ki arkadaşlar ya.
Ah şu pis fakir ya. Gizlice evime gidip çalmış. Ben nasıl fark etmedim ya. Gel lan buraya pis fakir. Kapısı da nereden yarısı yok.
Efendim abi niye izinsiz açıyorsun ki kapımı?
Neden elmaslarımı çaldın?
Hayır abi çalmadım ben.
Sandığına bakayım.
Gel bak abi. <clears throat> Hemen şüpheliyorsunuz ya. Ya insan bir ön yargı yapmaz.
Gizli sandığın var mı?
Hayır yok.
Tamam. Bir dahaki sefere seni döverek alırım. Bir daha elmaslarım çalınırsa.
Abi yok almadım diyorum. Almadım diyorum ya.
Bana nasıl vuruyorsun lan?
Abi hayır.
Akıllı duracaksın he.
Tamam abi tamam.
Ben şu atı bir evcilleştireyim ya.
Arkadaşlar fark etmedi. Fark etmedi arkadaşlar. Allah yatağı kırdık. Çok gizlice şey yaptık da.
Neyse.
Akşam buradan kaçmamız lazım.
Ben biraz eve gideyim ya.
Bir gitsin arkadaşlar. Akşam oldu mu birazcık daha çalıp artık bu köyden gideyim. Veya çalmamıza gerek yok ya. Direkt giderim ben. Veya arkadaşlar birazcık daha alayım ben akşam. Öyle giderim ben bu köyden. Zaten köyde değil ki arkadaşlar. İki ev var. Biri ben biri o zaten. Neyse işte. Şöyle bir akşam olsun da. Evet arkadaşlar şu anda akşam oldu. Bu köyden artık gideceğim. Şöyle bir şey baksanız elmasları aldım, üstümü aramadı salak gibi. Şöyle gidelim biz bundan birazcık daha elmas alalım da sonra kaçalım. Bakayım uyuyor mu? Uyuyor arkadaşlar. Yine gizlice girelim. Şöyle. Aha burada bir tane daha sandık var. Bunun içinde elitra falan var. Alalım alalım. Birisi bize saldırırsa yolda giderken uçmaya gerek yok onlara ya. Kalsın onlar da. Pis zengin. Oo bir sürü elması var. Daha dün aldım.
Aha sen mi çaldın elmaslarımı?
Hayır. Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya.
Hayır. Arkadaşlar fark etti.
Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar fark etti çaldıklarımızı.
Uykum var zaten, gece gece uğraştırıyorsun.
Hayır, gel buraya.
Gel lan.
Gel buraya. Hayır. Hayır.
Sen bana vuramazsın pis fakir. Gel buraya. Aa!
Hayır.